Denizlerin yırtıcı avcısı. Bilimsel adı Pomatomus saltatrix olan lüfer, sıcak ve ılıman denizlerin çevik ve yırtıcı balık türlerinden biridir. Karadeniz, Marmara, Ege ve Akdeniz sularında yaşar. Yaz aylarında Karadeniz'in serin ve besin açısından zengin sularına göç eder, kış aylarında ise Marmara ve Ege Denizi'ne doğru iner. Bu göç döngüsü hem yaşam döngüsünün hem de lezzetinin en önemli parçasıdır. Lüfer etçil bir balıktır. Genellikle istavrit, sardalya, uskumru, hamsi ve kefal yavruları gibi küçük balıklarla beslenir. Avına ani saldırılarla yaklaşır ve keskin dişleriyle yakaladığı balığı tek hamlede parçalar. Aç kaldığında kendi türüne bile saldırabilen agresif bir yapıya sahiptir. Fiziksel olarak yanlardan yassı, aerodinamik bir gövdeye sahiptir. Sırtı maviye çalan gri, karnı ise parlak gümüş beyazıdır. Bu renk geçişi suyun içinde kamufle olmasına ve avını fark ettirmeden yaklaşmasına yardımcı olur. Peki neden Boğaz lüferi daha lezzetli? Çünkü İstanbul Boğazı'nın soğuk, akıntılı ve tuz oranı düşük suları lüferin sürekli yüzmesini sağlar. Sürekli hareket halinde olan bu balığın eti sıkı, yağlı, dengeli, aroması ise eşsiz olur. Gerçek boğaz lüferinin farkı Karadeniz ile Marmara sularının birleştiği bu özel akıntılarda oluşur. Boğazın serin sularında hüküm süren denizlerin hırçın avcısı.